Muhittin abi. Yemek ver. Ulan ne istiyorsun? Yemek. İşte ne istiyorsun? İşte yemek. Lan ne istiyorsun? Zıkkımın kökünü eşek. Ya abi sinirlenme. Ne istiyorsun? İkinci bölümde. Lan ikinci bölüm geldi. Bana bir tane şırdan ver. Tamam. Tadı iyiydi. Evet beyler, kitaplarınızı açın. Sayfa altı yüz yetmiş sekiz ödev. Hocam. Ne? Hocam daha yeni başladık ya. Oğlum fazla mı geldi, yapma, sınıfta kal. Hocam biz çalıştığımız zaman bırakmıyorsunuz. He aynen. Hocam susun. Müdür beyi. Sıçtık. Hocam durun. Yapmayın. Sınıfta kalırım. Oğlum tüm hocaların senden şikayetçi. Senin babanı çağıracağım. Disipline gideceksin. Hocam babam döver. Yapma o zaman. Müdür bey bu eşek hocalara saygısızlık disiplin cezası yetmiş gün okula gelmesin.
Tüm hoca yaptı.
Lan eşek. Sana demedim mi okula git. Gittim. Seni sanayiye göndereceğim. Baba son uyarıya.
Son uyarı.
Son uyarı. Bir daha yapma. Yat. Beyler yarın devam ediyor, izlediğiniz için teşekkür ederim.